Herkese selamlar. on bir Nisan iki bin yirmi bir Pazar bugün bir başka değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Bu hafta Ukrayna'da yaşanan gelişmeleri konuşmaya çalışacağız. Daha doğrusu Ukrayna'nın doğusunda Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan gerilimli süreci biraz daha kamuoyundan, kamuoyunda yer alan bilgilerin ötesinde işte çatışmalar e, olur mu, gerilim nereye gider vesaire sorularının yanında biz biraz daha çatışma başlarsa, bir savaş başlarsa neler olabilir? Hani bunları biraz daha değerlendirmeye çalışacağız. Ben çünkü Ukrayna konusunda ee, internette çok fazla bilgi olduğu kanaatindeyim. YouTube'da da çok fazla bir, bir bilgi var ve bu bilgileri e, elemek de biraz zaman alıyor. E, izleyiciler açısından söylüyorum. E, o yüzden ben burada kısaca o bilgilerden ziyade, yani sürecin nasıl buraya geldiğini daha detaylı anlatmaktan ziyade e, bugünden biraz bahsedeceğim ve bugünden sonrasından bahsetmeye çalışacağım. Her zaman olduğu gibi ben yine notlarımı aldım. Bu arada küçük bir aktarma da yapmak istiyorum. E, videonun başında söyleyeyim bunu. Videoyu beğen butonuna basarak daha fazla, daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Yardımcı olabilirsiniz bana bu konuda. Ayrıca yorum kısmına da e, yorumlarınızı yazabilirsiniz. E, Ve de abone olmak istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki bin on dört yılında başlayan olaylardan sonra Ukrayna'nın şu anda geldiği süreç hemen şurada haritada da göstereceğim. Rus yanlısı ayrılıkçı güçlerin ülkenin doğusundaki e, Donbas bölgesinde işte Rusya'nın desteklediği güçler bunlar. Şu şekilde bir etkinlik alanı var şu anda. Kırmızı, yani burası komple e, kırmızıyla sarıyla içine alan bölge Donbas bölgesi Ukrayna doğusunda. Hemen şurada görüyorsunuz zaten. Buradaki kırmızı ve pembe olan yerler ise, pembe olan yerler bu Rusya'nın desteklediği ayrılıkçı güçlerin kontrolünde olan bölgeler. Kırmızılarsa kent merkezleri, yani yerleşim yerleri daha doğrusu, kent merkezi demeyeyim. Hemen sarının içerisinde gördüğümüz turkuaz yer, yerlerde buradaki Ukrayna'nın kendi yerleşim birimleri. Bu harita dolayısıyla Donbas bölgesini gösteriyor bize. Burada son dönemde herhalde en fazla gördüğümüz şey, hemen şuradan da açayım. Ukrayna'nın Rusya sınırına yönelik tank sevkiyatıydı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz Mart ayında burada dört Ukrayna askerinin ölmesi, Donbas'ta ayrılıkçı işte güçlerin ateşlediği bir havan mermisi diyorlar. Bunun neticesinde dört Ukrayna askerinin ölmesi sonucunda bölgedeki gerilim bugünkü sürece gelmişti. E, sadece buraya tabii Rusya'nın askeri sevkiyatlarından değil, Ukrayna'da aynı zamanda askeri sevkiyat yapıyor. Ancak Rusya'nın askeri sevkiyatları oldukça dikkat çekici bir boyuta ulaştı. Hemen mesela burada bir video var. Yani bu Rusya'nın askeri sevkiyatlarının ne ölçüde yapıldığını hani çok görüyoruz internette, böyle işte askeri sevkiyat yığınla, trenlerle, demir yolundan askeri sevkiyat yapıyor. Evet, ama ancak bu askeri sevkiyatının boyutunun ne olduğu, ne için kullanılacağı, kullanılacağına dair bir yorum göremiyoruz. E, bu gördüğümüz sevkiyatlar benim incelediğim kadarıyla Rusya'nın tamamen e, bir kara ilerleyişine yönelik yaptığı bir askeri sevkiyat. Yani e, bu askeri sevkiyatların kullanılması durumunda bölgede karadan sağlanacak bir ilerleme yönelik kullanılabileceği ihtimal dahilinde. Çünkü sevk edilen askeri araçlara baktığımda genellikle bu tarz, bu tarz kısa menzilli, o kısa ve orta menzilli toplar ve bu, bu tür tank ve diğer askeri araçlar bölgeye sevk ediliyor. İşte notlarıma tekrar ben böyle bakıyorum arada. Bu mevzulara fazla, yani iki bin on üç öncesi mevzular, işte Viktor Yanukovych'in e, anlaşmadan e, A B ortaklık anlaşmasını askıya alması sonrası olayların ortaya çıkması vesaire, bunlardan zaten çok bahsediliyor. Yani Ukrayna'yı şu anki sürece getiren olaylardan çok bahsediliyor. Ben bunlara fazla değinmeyeceğim. E, Çünkü bunlarla ilgili çok fazla malumat var. Ben yine açıklamalar kısmına bir link ekleyeceğim. Hazırladığımız bir Ukrayna dosyası var. Oradan da e, ayrıntılı bir şekilde süreci takip edebilirsiniz. Şimdi çok fazla dediğim gibi sevkiyatlar var. Hatta Rusya'nın bölgeye yaptığı askeri sevkiyatlar öyle bir boyuta gelmişti ki Amerika Birleşik Devletleri tarafından yapılan bir açıklamada Rusya'nın sevkiyatının iki bin on dört yılından bu yana, işte bölgedeki olayların patlak verdiği iki bin on dört yılından bu yana Ukrayna sınırına yaptığı en büyük, en geniş çaplı askeri sevkiyat olduğunu, bunun e, korkutucu bir, e, endişe verici daha doğrusu bir boyuta ulaştığını, işte Rusya'dan bu sevkiyatları durdurması gerektiğini vesaire, bölgedeki gerilimi düşürmesi yönünde adımlar atmasını Amerika Birleşik Devletleri istemişti. Ancak Rusya bu sevkiyatlara e, devam ediyor. Peki hemen ben şimdi notlarıma geri döneyim. Tabii Ukrayna'nın da sevkiyatları oluyor. Ancak askeri anlamda Ukrayna ve Rusya'yı böyle bir karşılaştırdığımız zaman, teke tek olarak karşılaştırdığımızda Ukrayna'nın böyle bir çatışmadan tabii ki tek başına, yani teknik açıdan tabii karşılaştırma, rakamsal açıdan söylüyorum. Tabii burada askeri sistemlerin ne derece kullanılabilir olduğu da bir mesele. Ancak genel bir bakış açısıyla baktığımızda Ukrayna'nın bölgede yaşanacak bir çatışmadan galip olarak çıkması tek başına pek mümkün görünmüyor. Hani bunu söylemek mümkün. Evet, burada hemen notlarım arasında yazmışım. İşte Rus yanlısı ayrılıkçıların yirmi altı Mart'ta dört Ukrayna askerini öldürmesi bölgedeki krizi şu anki noktasına getirmişti. Evet, otuz Mart'ta bir gelişme yaşanmıştı aslında. Bu da oldukça önemli. Ee, Ukrayna Genelkurmay Başkanı Ukrayna'nın e, Ukrayna'nın doğusunda sınır bölgesi, yani Rusya ile doğusunun kuzeyi, doğusu ve Kırım'a yirmi sekiz taburdan oluşan Rus birliklerinin konuşlandırıldığını söylemişti. Ee, işte Kremlin bu açıklamanın ardından bu askeri hareketlilik, bu sevkiyatın kimseyi rahatsız etmemesi <laughs> gerektiğini söyledi. Bu da aslında oldukça e, komik bir açıklamaydı. Çünkü e, bu askeri hareketliliğin, o devasa bir askeri hareketlilikten bahsediyoruz. Bölgede kimseyi rahatsız etmemesi gerektiğini söylüyordu Kremlin. Bu da oldukça dikkat çekiciydi. Moskova'nın ilk başta buraya askeri sevkiyat yaptığı sıralar ben e, takip ediyordum. Bu sevkiyatları hani biraz anlaşılabilir buluyordum. Yani biraz daha masada el, el yükseltmeye yönelik e, sevkiyatlar olarak buluyordum. Ancak sonrasında sevkiyatların ardının arkasının kesilmemesi Rusya'nın gerçekten bölgeye ciddi bir sevkiyatları daha ciddi bir boyuta taşıdığını gösterdi bize. Evet, internette haberleri kontrol ettiğinizde bölgeyle ilgili haberleri sürekli olarak aslında Şöyle haberler geçiyor. Bir asker, bir Ukrayna askeri öldü. Oradan oraya ateş açıldı. E, tabii Donbas tarafında bu Rus yanlısı ayrılıkçılardan ölenler, yaralananlar olup olmadığı konusunda orası bir kapalı kutu olduğu için çok fazla bilgi gelmiyor. Ancak e, şunu söylemek lazım. Bölgede sürekli olarak bölgeden atılan videoları falan takip ettiğimizde günlük olarak sürekli olarak bir çatışma sesini, bir patlama seslerini vesaire nedeni belli olmayan seslerin sürekli olarak e, aktarıldığını görüyoruz. Yani bölge aslında çok hararetli bir durumda halen. E, medyada bu şekilde e, ateşkes ihlalleri e, tırnak içinde gündeme getiriliyor olsa da e, yani çok az bir iki haberle gündeme getiriliyor olsa da bölgede sürekli olarak bir e, çatışma dinamiğinin işler halde olduğundan bahsetmek mümkün. E, mesela bununla ilgili önemli bir gelişme de bölgedeki geliş, geri, şeyle ilgili gelişmelerle ilgili A B D'nin iki savaş gemisini boğazlardan geçirerek e, Karadeniz'e konuşlandırmak, Karadeniz'de e, yüzdürmek istemesi. İşte burada e, baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri zaten açık bir şekilde bu savaşta, e, savaş demeyeyim de bu gerilimde e, Ukrayna'nın yanında olduğunu söylüyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri tabii her zaman söylüyoruz kendi çıkarları doğrultusunda burada Ukrayna'nın yanında olduğunu söylüyor. O konuya birazdan geleceğim. Ee, Rusya, Ukrayna, işte Rusya açıklamalarında bunu not almışım buradan. Ukrayna'nın e, krizin çözümünü askeri yollardan e, elde etmeye çalıştığını söylüyor. Aslında bir bakıma doğru. Çünkü Ukrayna artık bu Donbas'taki meseleyi de bitirmek istiyor. Çünkü bir e, ülkenin e, bütünlüğünü bozan bir durum söz konusu burada. Ve e, Ukrayna'da artık o bölgeleri kendi kontrolüne katıp oradaki e, bu ihtilafa e, bir şekilde e, artık orayı özerk bölge mi ilan ederler, nasıl yaparlar? Bu ilerleyen dönemlerde sırası gelecek bir konu. Ancak bu bölgeyi çözüme kavuşturma arayışında Ukrayna. Bunun Rusya ile birlikte masaya oturularak çözülecek bir konu olmadığını da e, tabii ki herkes biliyor. Çünkü Rusya e, ya açık konuşmak gerekirse o sınırlarını daha da genişletme çabası içerisinde. E, Burada Peskov'un, Kremlin sözcüsünün bir açıklaması vardı. Ondan not almışım. Ukrayna sınırlarında, e, sınırlarında bir iç savaş başlarsa Rusya E, güvenliği için, bu Rusya'nın güvenliği için tehdit oluşturur ve Rusya da buna karşı gerekli önlemleri alır dedi. E, Burada Rusya e, Savunma Bakanı'nın ciddi bir açıklama, pardon Dışişleri Bakanı'nın da ciddi bir açıklaması olmuştu. Bir çatışma başlatması Ukrayna'nın bölgede Ukrayna'nın sonu olur. Bölgede başlayacak bir çatışma Ukrayna'nın sonu olur minvalinde bir açıklaması olmuştu. Evet, asker açıdan teknik olarak baktığınızda Rusya ile Ukrayna'nın bir çatışma içerisine girmesi gerçekten böyle bir sonucu doğurabilir. Peki savaş çıkarsa ne olur? Aslında bu konuya da biraz değinmek lazım. Hemen şuradan bir de şunu açmak istiyorum. Bu sevkiyattan bahsettik.
Burada geçtiğimiz dönemde yine e, Ukrayna ordusuna yönelik saldırılar, Donbas'ta ölenler olmuştu Ukrayna ordusunda. Şimdi e, bölgede e, ben tekrar şu haritayı açayım aslında. Evet, bu şekilde kalsın harita. E, şimdi biliyorsunuz NATO üyesi değil Ukrayna. Bu yüzden e, Ukrayna'ya e, her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri ve NATO desteğini e, desteğini ilan etmiş olsa da e, Rusya'nın burada başlatacağı bir saldırı e, Ukrayna topraklarına yönelik olacak tabii ki. E, e, bu saldırı olursa Ukrayna NATO ile her ne kadar bir e, entegrasyon süreci içerisinde ol, olsa da şu anda tam olarak üyesi olmadığı için NATO'nun, burada NATO'nun müdahale etme şansı buna yok. Ancak Amerika'nın müdahil olma şansı var. Amerika'da e, ihtimali var. Amerika'da burada müdahil olduktan sonra bu çatışma ortamına e, farklı bir şekilde NATO'yu buraya müdahil olması konusunda e, ikna edebilir. Afganistan konusunda olduğu gibi. Ukrayna tek başına e, savaşa kalkışır mı diye bir not almışım. Bunu da başta söyledim zaten. Ukrayna'nın burada Rusya karşısında askeri olarak çok fazla bir seçeneği yok. Burada SİHA ve İHA konularına birazdan değineceğim. Oradan belki bir ihtimal bir şeyler olabilir. Ancak genel olarak tek başına Ukrayna'nın burada e, kendi e, bir devlet sonuçta e, kendisi tek başına bir şeyler yapmaya kalkabilir. Ancak bunun ben pek, pek ihtimal dahilinde görmüyorum. Bu yüzden gerek işte Avrupa Birliği olsun, gerek NATO olsun, gerek Türkiye, gerek diğer ülkelerle e, Rusya'ya karşı bir blokaj oluşturma arayışında aslına bakarsanız. Çünkü askeri olarak gerçekten e, çok zorlanır ve e, Rusya'nın buraya ciddi anlamda bir e, olayı konvansiyonel bir savaşa dönüştürmesi durumunda bu Ukrayna için pek iyi olmaz. E, tabii ki Rusya için de pek iyi olmaz. Bunun da olası sonuçlarına geleceğim. Burada şey var arkadaşlar, bir de bu kadar büyük bir askeri yığınağın, Rusya'nın oraya yaptığı iki bin on dörtten bu yana yaptığı en büyük askeri yığınağın Putin'in aslında masada istediklerini alması için de bir korkutucu rol olarak kullandığı da e, konuşuluyor. Yani Putin bu kadar askeri oraya yığarak Ukrayna'yı bir savaş olmadan e, masada istediklerine razı etmenin peşinde olduğu da ifade ediliyor. Aslına bakarsanız Putin'in ne kadar e, e, nasıl diyeyim kıvrak zekaya sahip bir e, politikacı olduğunu da e, bilmek gerekiyor bu konuda. Bildiğiniz gibi işte Dağlık Karabağ'da yaşanan son hadisede mesela e, Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ karşısında, pardon Ermenistan güçleri karşısında ilerleyişiyle ilk başlarda Putin hiçbir hamle yapmadı. Ancak sonradan bir gece içerisinde bölgeye Rus askerleri konuşlandırıldı ve Azerbaycan'ın bölgedeki ilerleyişi durduruldu. Bölge şu anda tekrar Rusya orada oyun kurucunun kendisi olduğunu gösterdi. Putin de dolayısıyla buraya gerçekleştirdiği bu devasa askeri sevkiyatlarla bölgedeki oyun kurucunun kendisi olması olduğunu adeta deklare ediyor ve burada da askeri e, bu, bu sevkiyatları caydırıcı bir güç olarak kullanarak e, masada iste-, istediğini almaya yönelik bazı hamlelerde bulunabilir. E, tabii ki burada e, şunu da açıkça söylemek gerekiyor. Ukrayna yönünü, e, mevcut yönetim yönünü batıya dönmüş. Yani Avrupa'ya dönmüş bir ülke. Bu da e, şey için e, Rusya için kabul edilebilir bir durum değil. Yani Ukrayna'nın bugün e, NATO e, alınması mesela şey için e, Rusya için kabul edilebilir bir şey değil. Çünkü NATO Rusya'nın komşusu olmuş olacak burada. Bu da Rusya için e, oldukça büyük bir tehdit demek. Peki bu sorun e, nasıl çözülecek? Savaşla mı e, çözülecek sadece? Bunu da e, ilerleyen günlerde aslında söyleyebiliriz. Yani şu anda e, ben bazı tarafların, bazı internet sitelerinin veyahut da YouTube kanallarında şeyleri görüyorum. İşte e, savaşa eğrilecek mi? Sürekli böyle başlıklar atılıyor. Başlıklar atıldığını görüyorum. Ancak bunu tahmin edebilmek, olayın savaşa evrileceğini tahmin edebilmek e, çok kolay değil arkadaşlar. Evet, sevkiyatlara baktığınızda buraya ciddi bir askeri sevkiyat var. Ancak e, kimse böyle e, gözünün içine soka soka karşı tarafın bir savaşa e, şey yapmaz. Yani e, nasıl diyeyim, bir savaş çıkarmaz. Savaş çıkacaksa da bölgede bu bir gece içerisinde olay kopar zaten, biter. Tıpkı Kırım'da olduğu gibi, yani Kırım'ı ilhak etmesi gibi Rusya'nın. Şimdi burada e, A B D'nin müdahil olmasını söyledim. İşte NATO'yu davet edebilir dedim. Rusya'nın burada şöyle bir şey de var. Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçekten Biden yönetiminin, işte Biden yönetiminden, yönetiminden bahsediyorum. E, Biden yönetimi geldiğinde açıkça söyledi. Öncelikli hedeflerinin Rusya ve e, Çin olduğunu. Hatta hatırlıyorsunuz geçtiğimiz günlerde Joe Biden e, katil ifadesini kullandı e, şeye yönelik, Putin'e yönelik. E, şimdi burada Rusya'nın, pardon Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna üzerinden bir şekilde Rusya'yı Rusya'yı bloke etme çabası olduğunu da görüyoruz. Şimdi şu ihtimal de konuşuluyor. Yani Ukrayna burada Rusya bir saldırı başlattığında, dolayısıyla bu saldırı Ukrayna topraklarına yönelik başlatacak ve bu saldırıyla birlikte e, Ukrayna'nın topraklarına saldırdığı için işte Avrupa ülkelerinin, biliyorsunuz Rusya gelirinin önemli bir kısmını Avrupa'ya yaptığı enerji ithalatından pardon enerji ihracatından karşılıyor. Burada da Ukrayna'ya saldırması durumunda Avrupa ülkeleri buna bir tepki olarak Rusya'dan enerji ithalatını durdurabilir. Bu da Rusya'yı ekonomik anlamda gerçekten ama gerçekten bir darboğaz içine, sürdürülemeyen bir durum içerisine sokabilir. Bu ihtimalde göz önüne alınıyor. Yani Amerika'nın bu şekilde bir strateji yürüttüğü. İşte dedim ya videonun başında, Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın yanında, ancak neden yanında? E tabii ki Ukrayna'nın yanında olması Rusya'nın karşısında olduğu için Ukrayna'nın yanında. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tür bir planı var. Ee, işte burada Amerika'nın dediğim gibi Rusya ve Çin'le bir nasıl diyeyim düşman olar zaten. Bu yüzden de burada Ukrayna'da Ukrayna'ya yönelik bir saldırısında Rusya'nın Avrupa'nın Rusya'dan gaz ithalatını durdurmasıyla burada Rusya zaten oldukça köşeye sıkıştırabilecek bir hamle bu. Bir de tabii başka bir açıdan da bakması, bakmak gerekiyor. Avrupa Rusya'dan enerji ithalatını durdurduğunda buna karşılık nasıl bir çözüm bulacak? Bu da aynı zamanda önemli bir soru işareti. Bu böyle bir tez. Tabii ki Burada Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'nın Rusya'dan gaz ithalatını, gaz, enerji ithalatını kesmesi durumunda artık yönünü, stratejisini biraz daha Çin'e yönelik belirleyeceği de şey ihtimal dahilinde. Yani bunlar da konuşuluyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin buradaki izlediği stratejinin, Ukrayna'ya destek stratejisinin sadece Rusya değil, Rusya üzerinden de Çin'le bağlantılı olduğuna yönelik ciddi okumalar var. Bu konuda gelecek dönemde, yani bölgede savaş çıkar mı, savaş çıkarsa ne olur falan, ya teket e, evet net bir şekilde söylenebilir. Ukrayna ile Rusya arasında bir çatışma çıkması durumunda gerçekten e, Ukrayna'nın pek fazla şansı olmadı. Ama Ukrayna'nın burada tabii ki tek başına hareket etmeyeceğini de biliyoruz. E, bu arada hemen şöyle şu bilgileri de paylaşayım ben. Bunlar da yeni gelmişti. Bayraktar T B ikileri biliyorsunuz. Ukrayna'nın olan, Türkiye'nin Türkiye'den satın alan. Bunlar e, Donbas bölgesinde, Ukrayna doğusundaki bölgede keşif uçuşları gerçekleştirdi. Ve bu keşif uçuşlarında bölgede Rusya'nın Donbas'taki ayrılıkçı güçlere verdiği, e, işte bu Suriye'den de oldukça meşhur olan, e, Libya'dan da hakeza meşhur olan bu Pantsir hava savunma sistemlerinin tespit edildiğini ifade ettiler burada ve farklı bir, tar- bir takım hava savunma sistemlerinin mevcut olduğunu e, Donbas'taki e, Rusya destekli güçlerin elinde. Hatta şöyle e, de, detay, şöyle de bir şey vardı. Ee, geçtiğimiz günlerde bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bir insansız hava, hava aracı var, R Q dört. Ee, burada e, Donbas bölgesinde Rusya'nın desteklediği milislerin kontrolündeki bölgede bir keşif uçuşu gerçekleştirdiği de e, burada haber gündeme gelmişti. E, bu insansız hava aracı da silahsız, sadece bölgede keşif çalışmaları yürütmesiyle biliniyor. Bu da aslında oldukça önemli. E, Amerika Birleşik Devletleri zaten Rusya'nın bölgeye ne kadar geniş çaplı bir askeri sevkiyat yaptığını ifade ederken e, şunu da söylemişlerdi. Bu bilgileri Ukrayna'dan aldıklarını söylemişlerdi. E, tabii ki bu ne kadar gerçeği yansıtıyor bilmiyoruz. Burada biraz daha Amerika'nın bölgede kendi keşif çalışmalarını yürüttüğü, e, hatta bu bilgilerin bazılarını, benim tahminim tabii ki bu bilgilerin bazılarını Ukrayna ile paylaştığında e, düşünmek, ta- tahmin etmek zor değil. Bölgedeki SİHA e, olaylarından biraz bahsetmiştim. E, bu arada Bayraktar'ın bölgede, Ukrayna Ukrayna güçlerinin elindeki Bayraktar'ın bölgede bazı saldırılar gerçekleştirdiği de geçmiş dönemde ifade edildi. Bu Donbas'taki Rusya destekli güçlere yönelik. Ancak bu tam olarak doğrulanmış değil. Bu haberler medyaya düştü ancak tam olarak doğrulanmıştı. Bunu özellikle belirteyim. Burada Rusya'nın oraya sağladığı hava savunma sistemleri, Donbas'taki ayrılıkçı güçlere sağladığı hava savunma sistemleri vesaire bunlar var. Ancak burada Bayraktar'ın da biliyorsunuz Suriye'de ve Libya'da Rus hava savunma sistemlerine karşı ciddi bir başarısı söz konusuydu. Ayrıca ben Donbas'taki e, hava savunma sistemlerinin diziliminin de Suriye'deki kadar veyahut da Libya'daki kadar, Libya'da hadi saymayalım da Suriye'deki kadar sistemli olduğunu düşünmüyorum. E, o yüzden de Bayraktarların buraya girmesi durumunda, yani aktif olarak kullanması durumunda e, sahadaki dengeleri e, bu Bayraktar SİHA'lar e, Yani efektif olarak kullanılması durumunda, yani e, spesifik anlamda kullanılması durumunda e, buradaki e, dengeleri değiştirebilir. Savaşın dengelerini, çatışmanın dengelerini değiştirebilir. Ancak her zaman şunu unutmamak lazım. Ukrayna'nın ben Rusya ile teke tek olarak e, bir çatışmaya gireceğini düşünmüyorum. Ha, son olarak da videonun sonunda şunu söyleyeyim. E, derseniz ki bölgede gerçekten bir çatışma şu anda e, çıkacak mı? Yani şu anda böyle bir şey gerek Rus ekonomisine de baktığımızda, çünkü ciddi bir maliyet de olacak bu Rusya'ya, ki Rusya'nın şu an Suriye yüzünden bu için içerisinde bulunduğu ekonomik durum ortada. Ekonomisi iyi değil. O yüzden bu böyle bir savaşı, bu cephede açacağı bir savaşı da ne kadar sürdürebilir? Bu da oldukça önemli. İşte zaten Kırım'a bir de su problemi var. Kırım'a olur, Kırım'a yönelik e, kara bağlantısı oluşturmak istiyor Rusya. Bu bunlar var işin içinde. Ben ancak daha fazla uzatmayacağım. Yani böyle bir çatışmanın e, şu anda en azından, yani şu anki şeylere baktığımızda evet bu büyüklükteki askeri sevkiyatlara rağmen kısa bir süre içerisinde ben olmayacağı kanaatindeyim. Ancak bu hiç olmayacağı anlamına gelmiyor. Bunu da söylemek lazım. Ve ben videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.